Merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde Telling the Time yani saati söyleme konusuna bakacağız. Aslında sormayı da göreceğiz arkadaşlar. Bu dersler biliyorsunuz sıfırdan ileri seviyeye doğru gidiyor. Eğer siz de diğer dersleri kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi hemen 3 türlü saati nasıl soruyoruz onu görelim zaman kaybetmeden. Birincisi what is the time? What is the time? Ya da kısaltırsak yukarıdan ben şöyle bir apostrof koyup sadece s koyarsam is'in yerine o zaman what's the time diye söyleyebiliyorum. Veya yer değiştirdiğim bir iki böyle kelime var. O zaman da what time is it? Belki bu daha yaygın olarak biliniyordur sizin aranızda. Bunların ikisi de saat kaç demek arkadaşlar. Saati sormak için bunları kullanabiliyoruz. Bunun dışında Türkçe'de olduğu gibi tabi sadece böyle saat kaç demiyoruz da işte saati söyleyebilir misiniz, saatiniz var mı falan gibi ifadelerde kullanabiliyoruz. Öyle bir alternatif olması için de bu örneği koydum. Diyor ki could you tell me the time please? Bana saati söyleyebilir misiniz lütfen? Could you ile başladığım için sonra da please'i ekledim tabii ki. Şimdi saatleri söylemeye geçmeden önce öğrenmemiz gereken birkaç kelime var. Onlara bakalım beraber. O'clock tam saatlerde kullandığımız bir ifade arkadaşlar. Sadece bunu tam saatlerde kullanacağız. Clock zaten bildiğiniz gibi saat demek. Tam saatlerde yazıyorum buna. Half, buçuk ve yarım demek. Yani bunu sadece saatlerde değil, işte ekmeğin yarısı için falan da kullanabilirsiniz. O yüzden bilmemiz gereken bir kelime. Quarter da onun gibi, yani her şeyde kullanılabilir. Çeyrek olan, sadece saatlerde değil. Past ve to. Past arkadaşlar geçe ya da geçiyor anlamına verecek bize cümlelerimizde. To da kala veya var anlamlarını verecek. Yani şu saatimizden bakacak olursak şöyle ikiye ayırdığımda bu taraflar past olacak. Bu taraflar to olacak. Çünkü buralar hep geçiyor olacak değil mi dakikalardan bahsettiğimde? Şu kısımsa hep var, kala falan diyeceğiz. Onun dışında şurada tam, burada da buçuk saatimiz var. Bu şekilde kullanacağız arkadaşlar. Şimdi geçelim saatleri nasıl söyleyeceğimize. Saatler arkadaşlar 6 temel şekilde ifade edilebilir. Her biri için de bir örnek yazdım. Şimdi it is ile başlıyorum mesela. Diyorum ki kısa halinde yazıyorum. It's diyorum. Saatin 9. Sayıları biliyorsanız bunun 9 olduğunu bilirsiniz. Bilmiyorsanız önceki derslerimizden sayıları çalışabilirsiniz. It's 9 dedim. Sonra bir önceki sayfada görmüştük. Tam saatlerde o'clock kullanıyorduk. Onu da sonuna ekledim. It's 9 o'clock. Saat 9 dedim. Mesela saati söylemeyeyim. It's 9 desem de bu bilgi yeterli arkadaşlar. It's 9 deyip buraya noktada koyabilirim. Tamam. İlla o'clock söylemek zorunda değiliz. Türkçedeki gibi işte saat 9 da diyebilirsiniz. Veya birisi de saat sordu. Dedi ki saat kaç? Siz dediniz ki 9, değil mi? Bu şekilde it's 9 diye de bitirebilirsiniz. Ama it is gerekli. Bunu unutmayalım.
Şimdi 9.30 için bir saat ya tamdır ya buçuktur, değil mi? Yine it's ile başladım. Hepsi it's ile başlayacak ya da uzun söylemek istiyorsanız it is ile başlayacak arkadaşlar. Bu kısımda bir sakınca yok, bir değişiklik yok. It's dedim, sonra buçuğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Half dedim ve past diyorum. Geçtiği için 9'u 30 geçiyor çünkü. It's half past nine. Saat 9'u 30 geçiyor ya da 9.30 diyebiliriz. Buçuklar için hep geçiyor ifadesini kullanacağız arkadaşlar. Türkçeden düşünün, hani 10'a buçuk var demiyoruz hiç. Hep 10 buçuk diyoruz, değil mi? Ya da 10'a 30 geçiyor diyoruz. 11'e 30 var falan demiyoruz. Bir saat ya tamdır dedik ya buçuktur dedik ya da çeyrek geçiyordur. It's ile devam ettim. Aynı mantık arkadaşlar. Yukarıda buçuk yazmıştım. Bu sefer quarter yazıyorum. Çeyrek anlamını veriyorum. Yine geçiyor. Ve yine saat 9. Aynı, hiçbir şey değişmedi. It's quarter past nine. Saat 9'u çeyrek geçiyor dedim. Ama burada bir şey değişecek. Bu sefer saatim yine çeyrek ama bu sefer geçmiyor. Çeyrek var. Var demek için to kullanıyordum. Kaça çeyrek var? 8.45 dediği için 9'a çeyrek var. Tekrar diyorum, bir saat ya tamdır dedik ya buçuktur dedik ya çeyrek geçiyordur ya çeyrek vardır dedik. İki seçeneğimiz kaldı. Ya bir dakika geçiyordur, herhangi bir dakika ya da herhangi bir dakika vardır. Buna da yine it's ile başladım. Buçuk ya da çeyrek dediğim yere bu sefer dakikayı yazıyorum. Yine sayıyı bilmeniz gerekiyor burada tabii ki. Mesela 25 için 25 yazıyorum. Geçiyor diyorum. Sonra yine 9'u yazıyorum. Hiçbir şey değişmedi arkadaşlar. It's ile başladım. Buçuk ve çeyrek yerine dakikayı yazdım. Geçiyor kısmını yazdım. En sona saatimi yazdım. Aynısını yapalım hadi yukarıdaki gibi. It's ile başladım. Yine dakikam bu sefer 10 var diyeceğim. Dikkat edin. 50 geçiyor da diyebilirim. 8'e 50 geçiyor da diyebilirim. Ama 9'a 10 var deriz genelde. Değil mi? Küçük olanı kullanırız. Hadi iki türlü de yapalım. Diyorum ki bu saat için. It is 10, 10 dedim. Var diyeceğim. To diyorum. 9'a 9. Diğer türlüsünü yapalım. Diyelim ki saat 9'a 10 var değil de saat 8'e 50 geçiyor diyeceğim. It is dedim. 50 için 50 diyorum. Bu sefer past geçiyor dedim. Kaçı geçiyor ama? 8. 8'i geçiyor bu sefer. 9 yazmıyorum o yüzden. It's 10 to 9. Saat 9'a 10 var. It's 50 past 8. Saat 8'i 50 geçiyor demiş oldum. Saatler bu kadar arkadaşlar. Genelde çok kafa karıştırır ama hiç öyle değil. Gayet de güzel ve kolay bir konu. Şimdi bir trick daha var. Bir ipucum daha var. Onu da söyleyeyim. Böylece alıştırmalara geçebiliriz arkadaşlar. Şimdi böyle saatleri söyledik. Türkçedeki gibi uzun uzun söyledik ama bunun kısa yolu da var ki bunu Türkçe'de yapıyoruz. Saat kaç? 9. Bunu demiştik değil mi? It's 9. Tamam.
Başka ne yapabiliriz ama? Saat 9.30. Bakın Türkçe'de 9.30 değil ya da 9.30 geçiyor değil. Saat 9.30. Bunu da yine İngilizce'de aynı şekilde söyleyebilirim. 9:30 diye. It's 9:30. 9.30. Tamam, çok kolay. 9.15. It's 9:15. 8.45. 8:45. 8.45. 9.25. 9:25. Bu söyleyişe dijital saat deniliyor. 8.50. 8:50. Bu şekilde daha kolay, daha kısa söyleyebilirsiniz. Peki uzun yolu niye öğrettiniz diye soruyorlar genelde bana <laughs> sınıfta. Çünkü arkadaşlar her zaman saati siz söylemiyorsunuz değil mi? Bazen karşıya siz soruyorsunuz. Karşıdaki size böyle bir cevap verdiğinde anlamanız için uzun yolu da öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi geçelim alıştırmalarımıza. Her zamanki gibi 10 tane sorum var. 5 tanesini ben yapıyorum, 5 tanesini siz yapıyorsunuz. Şöyle bakalım arkadaşlar. Saat 8'i 10 geçiyor diyeceğim. It's dedim. 10 past 8. It's dedim. Dakikamı söyledim. Geçiyor dedim. Saatimi söyledim. Devam ediyorum. Saat 5.30. It's half past 5. Peki neden hep böyle 1, 2, 3, 4, 5 yani 12'ye kadar kullanıyoruz arkadaşlar? Amerika'da, İngiltere'de genelde yani yaygın olarak 12'li saat sistemi kullanılıyor arkadaşlar. Sabah mı akşam mı olduğunu belirtmek istiyorsak illa in the morning diyebiliriz ya da in the evening diyebiliriz. Ya da AM PM kuralı var arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu karıştırıyorsanız sadece bir kısmını öğrenin yeter arkadaşlar. Mesela çevirdiğiniz saatlerde PM kullanacaksınız. Neyi kastediyorum? Saat 20 aslında 24'lük sistemde ama siz onu 8'e çevirdiyseniz 8 PM diyeceksiniz. Ama saat sabah 8 ise yani bir değiştirme yapmıyorsanız, bir yerden bir yere çevirmiyorsanız o saati, o zaman 8 AM sabah 8'dir. En kısa yolu böyle. Ben böyle öğrenmiştim arkadaşlar. Kendim kafamda böyle kodlamıştım. Saati değiştiriyorsak, işte 13'ü 1 yapıyorsak, 14'ü 2 yapıyorsak falan o zaman PM koyuyoruz. Değiştirmiyorsak zaten AM'dir arkadaşlar o saat. Devam ettim. 7.45 için diyorum ki it's quarter. Çeyrek dedim. Bu sefer var diyeceğim değil mi? To kaça? 8'e çeyrek var. Orada 7 yazması beni şaşırtmasın. To 8 dedim. 3.50 buna da 4'e 10 var diyeceğim. It's 10 to 4.
5 var diyeceğim bu sefer. 11'e 5 var. It's 5 to 11. Okay. Bunların da hemen dijital hallerini yazıyorum. Daha sonra diğer kısmı size bırakıyorum. 8-10 için diyorum ki 8, 10, 5, 30, 5:30, 7, 45, 3:50, 3:50, 10:55, 10:55. Peki sizden hangisini istiyorum? Tabii ki sizden uzun halini istiyorum arkadaşlar. Siz kolaycı insanlar değilsiniz. Uzun hallerini benle yorumda paylaşırsanız bu 5 saatin çok mutlu olurum. Saatlerimiz de bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.